Günaydın. iki Haziran Perşembe. Saat yediyi beş geçiyor. Geceyi burada mescitte geçirdim. Uyku tulumu uyku tulumu hiç kurmadım. Direkt olduğu gibi yattım. Yine önlem olarak yukarıdan ipi böyle bağladım. Şuraya kapı açılmayacak şekilde. Bisikleti dışarı kilitledim buraya. Şuraya da şarj istasyonunu kurdum. Şimdi toparlanıp çıkacağım. Burası Baykuş Boğazı geçidi. Geceyi şurada mescitte geçirdim. Tuvaletin üstünde. Üst katta. Şurada Ahmet abiden izin aldım. Burada işletmesi var. Kahvaltı mahvaltı falan filan, çay çorba. Tabii şimdi hazırlandım ben. Hazırlandım ama kahvaltı yapmayacağım burada. Şimdi adamın burada iş, işletmesi var. Ayıp olur dedim. Hazırlandım, gideceğim. İleride daha başka bir yerde, uygun bir yerde durup orada kahvaltımı yapıp ondan sonra yoluma devam edeceğim. Yolda ilerlerken şöyle bir tesis gördüm. Şöyle hemen gözüm şu masaya ilişti. Masa var, sandalye var. Şurada çeşme var ama çeşme akmıyor. Şurada da tuvalet var, mescit var. Suları da akıyor. Kahvaltı için ideal mekanın olduğunu düşündüm. Hemen park ettim buraya. Şimdi şuradaki masayı, güneşteki masayı şuraya gölgeye çekeceğim. Burada güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra yoluma öyle devam edeceğim.
Şimdi gördüğünüz benzinlikte durdum. Kahvaltı yaptım. Kahve içtim. Sonra benzinlik çalışanı Mahmut abi gel dedi, çay var istersen dedi. Bir de çay içtim, çay içtim kahvaltının üzerine. Biraz muhabbet ettik agayla. Şimdi de çıktım yola. Güzel bir şekilde ilerliyorum. Önümde bin üç yüz elli metrelik bir bel var. Onu açtıktan sonra Akyurt'a doğru gideceğim. Ben zaten bin yüz elli metredeyim. bin yüz altmış beş metredeyim şu an. iki yüz metrelik bir tırmanış var karşıda. Orayı açtım mı bayır aşağı salacağım. Akyurt'tayım.
Benzin istasyonundan bir kilometre uzaklaştıktan sonra fark ettim. Lastik inmiş. Gideceğim yönde en yakın benzin istasyonunda on yedi kilometre uzakta. Geriye de dönmeye üşeniyorum. Şimdi pompayla şişireceğim. Biraz şişireyim. Öyle gidebildiğim kadar gitmeye çalışacağım. Bu niye indi onu da anlamadım ya. Lastik inmemiş, patlamış. Çantaları çıkarttım. Şimdi lastiği sökeceğim. Şöyle gölgeye kaçalım. İşimizi gölgede görelim. Çok da gölge değil de çok pis bir yerde durdum. Ancak buraya sığınabildim. Daha da ileri gidemedim. Mecburen burada durdum. Hafif kafayı sokacak kadar bir yer var. Lastiğin durumu bu. Daha önce yama yapmıştım. Onlar açmış. Şurada da vardı bir tane. Şimdi bunlarla uğraşmayacağım. Daha sonra bunları yamarım ben. Şimdi yeni bir lastik var. İç lastik. Onu kullanacağım. Daha önce bunu denemiştim ama sibobu bozuktu. Sibobu değiştirdim. Şimdi bunu kullanacağım. Uğraşamayacağım burada güneşin altında. Zaman kaybı da olacak. Perişan olacağım burada. Yeni lastiği takıp yoluma devam ediyorum. Şimdi lastiği tamir ettim. Çantaları, bisikleti de yola çıkarttım. Bir tek çantaları yerleştirmek kaldı. Yavaş yavaş onları da halledip yoluma devam edeceğim.
Son kontrolleri yaptım. Şimdi saat on bir on geçiyor. Tekrar yola koyuluyorum. Lastik tam oturmamış. Hafif şey yapıyor.
Bir benzinlik bulduğum zaman indirip tekrar şişireceğim. Şimdilik emanet yaptım onu. Zıplatıyor. Ama yapabileceğim bir şey yok şu an. bin iki yüz elli metredeyim şu an. yüz metrelik bir tırmanış kaldı. Ağır ağır ilerliyorum. Rın tı tı tın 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 tın, rın tı tı tın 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 tın, rın tı tı tın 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 tın. Rın tı tı tın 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 tı tı tın tın, rın tı tı tın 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 tın. İşte Tekebeli geçidi, rakım bin üç yüz otuz. Arkadaş nereden geçersen bütün tabelalar boş ya. Ben mi etiketleyeceğim bütün tabelaları? Arkadaşlar bir, biraz el atın ya. Hep ben mi etiketleyeceğim bu tabelaları? Arada siz de gelin birkaç etiket koyun. Evet, şimdi Tekebeli'nden aşağı doğru ineceğiz bakalım Akyurt'a doğru. Rüzgar da arkamızda. Dikkatli bir şekilde ineceğiz buradan. Evet, deli gibi inmeye devam. Arada bir durdum. Çeşme vardı, su doldurdum. Buralarda şantiyeler var. Tabii şantiye olunca yollarda toz toprak oluyor. Daha dikkat etmek gerekiyor inişlerde. İnişe devam. bin üç yüz metre yüzde sekiz. Heyelan mıntıkası. Şurada dikkatli dikkatli gitmek lazım. Önümde tır vardı. Onun gitmesini bekledim biraz. Şimdi yavaş yavaş iniyorum yine. Abo! Şuraya bak arkadaş. Yolun kenarı tozlu, topraklı, mıcırlı. Dikkat etmek gerekiyor bu yolda. Rüzgarın yönü de değişti. Birden ters ters çarptı rüzgar. Savuruyor valla. Biraz eğim olunca bayır aşağı, rüzgar da arkada olunca ne biçim gidiyor ama. Bıraktım, kendi halinde gidiyor. Şu an hiç pedal çevirmiyorum. Ve kaçla gidiyorum bakayım. Şu an otuz sekizle gidiyor. Sıfır çabayla.
Egzoz gazı soluyarak gidiyoruz da bu Ankara-Çankırı yolu Allah'tan çok trafiği yo- yoğun olan bir yol değil yani. Şimdi burada Akyurt'tan sonra Kızılcahamam'a doğru giderken ara ara yolları gireceğim. Oralar daha da sakin olacak inşallah. Bakalım. Akyurt'a da geldik yani. Şurada Aytemiz'e girelim de hava basalım tekerle. Bakalım var mı hava, bir de o var. Ucu yok. Aytemiz'e de bu yakışır. Şimdi şurada bankta öğlen yemeği yedim. Ee, normalde şuradan Çubuğa doğru gitme niyetindeydim. İşte burada yemek yerken biraz baktım haritaya da Çubuk'tan gitmek yerine buradan Kazan tarafından Kızılcahamam'a geçeceğim. Ana yoldan ayrıldım. Ara yollardan ilerliyorum. Burası Bozyer Sokak diye bir sokak. Direkt şeye doğru gidiyor. Havaalanının üstünden Esenboğa'ya doğru gidiyor. İnşallah. Öyle umuyoruz. Yoksa ana yoldan gitsem biraz dolaşması oluyor. Yol uzuyor falan filan. Böyle bir şey yaptık bakalım. Sezgilerim beni çok az yanıltmıştır. Sezgilerime güveniyorum. Şimdi hemen sağımda Esenboğa Havaalanı var. İleride de Çubuk'tan gelen yol var. Şimdi buradan sola doğru dönüp tekrar sağa doğru dönüp Kazan'a doğru gideceğim.
İnşallah bindiğinde düşer. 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 Şimdi Esenboğa'ya geçtikten sonra Yeniköy. Yeniköy'den saptım. Dumlupınar'dan Karşıyaka'ya doğru geçiyorum. Oradan da devam edeceğim. Kahraman olduğu söylenen Kazan'a doğru. Gidiyoruz bakalım bir yerlere ama nasıl bir yerlere gidiyoruz hiç emin değilim. Kafamda deli sorular. Oradan mı gitsem, buradan mı gitsem, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye. Dönüyor dolanıyor, dönüyor dolanıyor. Burada her yer hobi bahçesi adı altında yapılaşmaya açılmış. Dağa taşa her yere şey yapmışlar. Bina. Şimdilik küçük barakalar ama üç beş vakte yıkarlar, koca koca apartmanlar dikerler. Her yer ama. Bu bir sektör olmuş yani. Elektrikçiler bile işte hobi bahçesine elektrik çekilir. Yok satılık hobi bahçesi. Evlilik arsa. Onluk tarla falan filan diye. Herkes rantın peşinde. Buram buram rant kokuyor buralar. Şimdi yaptığım araştırma neticesinde buradan aradan şahane bir yol buldum. Fazla da tırmanışı yok. Zaten bin yüz metredeyim. bin iki yüz metreye böyle yüz metrelik bir tırmanışın ardından Kazan tarafına geçebileceğim bir yol buldum. Oradan gideceğim.
bin iki yüz metreye çıktım. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Normalde soldaki yoldan yaklaşık bin dört yüz metrelere çıkıp oradan Kazan'a inecektim. Sonra bu yolu fark ettim. Peçenek yolu. Buradan bin iki yüz metreden dokuz yüzlere inip oradan da Kazan'a geçiş yapacağım. Buradan bir on beş kilometre falan mesafesi var Kazan'ın. Dur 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 dur. Sırayla gel. Sen misin erkek? Sen misin? He? Sen misin erkek? Devam hadi. Yürü git. Hadi. Sen misin erkek? Yürü git. Yürü git. Hadi. Sen misin erkek? Yürü git. Hadi. Yürü git. Bana erkeklik yapma. Bana erkeklik yapma. Yürü git. Hey. Böyle durumda en çok avlayan hangisi ise ona yöneleceksin. Diğerleriyle hiç uğraşmayacağım bile. En çok sesini çıkaran sesini kestin mi o iş biter. Hop bak başka bir eğitim eğitim alanına daha geldik. Şimdi bakalım burada erkek var mı görelim. Şimdi onlar bağırmadan şöyle bir bağıralım bakalım. Hey! Ne oluyor? Ne oluyor? Hadi bakayım. Bunlar zararsız tiplermiş. Bunlar ufak tefek yavrular. Belediye bunları almış salmış buralara. İleride de bir takım köpekler var. Buralarda hiç çadır da kurulmaz ha. Köpek eğitim merkezine döndü yol ya. Köpeklerle nasıl mücadele edilirin uygulamalı eğitim alanı burası. Burada yalağa soktum ayakları, bacakları, her yeri. Kolları da yıkadım, yüzümü de yıkadım. Bir vücudum kaldı. Yalağın içine gireceğim ama Çok şey hoşuma gitmedi. Su az. Daha şey, daha gür akan bir çeşme bulsam gireceğim içine de. Bu şeyde az akıyor bu su. Bu su az aktığı için zor oluyor ondan. Saat kaç oldu? Saat de zaten yediye geliyor. Artık yavaş yavaş çadır yeri bakacağız kendimize. Bu da böyle bir durum işte. İyi bulduk yolu. Kendimi tebrik ediyorum. Bu bisiklet turu işi güç kuvvet işi olduğu kadar da zaman zaman zeka işi. Yani dağın etrafından dolaşmak varken dağın üstünden aşmaya hiç gerek yok. E bak ne güzel açtık engeli. Şimdi buradan ağır ağır ine ine Kazan'a kadar ineceğiz. Sancar köyündeyim ben. Peçenek'ten Kazan'a doğru giderken Sancar köyü var. Burada şöyle bir köy, köy konağı var burada. Köy konağı gördüm, dikkatimi çektim. Geldim baktım, böyle banklar manklar var. Çeşme de var şurada. Tuvalet yok sadece. Muhtarı aradım. Evine gittim. Evde yoktu. Komşularla, komşuların telefonla konuştum. Şimdi muhtarı bekliyorum ben. Muhtar gelsin bir görüş, görüşeceğiz onunla. Yüksek ihtimalle kalacağım ben de işte muhtarla bir yüz yüze de görüşelim. Şuraya bir çadırı kuracağım işte. Şurada çeşmede duş da alırım. Ee, ton balıklı makarna yaptım. Kahve yaptım. Yemek yiyorum. O arada muhtar gelir. Onunla da görüşürüz. Çadırı da şuraya uygun bir yere kururum. Belki muhtar, muhtardan rica ederim. Buradan şuranın kapısını açar. Tuvaleti, muvaleti, elektriği, elektriği açar. Bu gece daha da iyi, konforlu bir kamp yapabilirim. Şimdilik böyle durumlar.